Selam arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gear Tower var ya, onun daha karşınızdayım. Evet, sağ alta bakarsanız, sol altı mı oluyor, ne oluyor? Yani oraya bakarsanız alta parama bakar mısınız ya? Çıkıyorum ya, hepinizden özür dilerim arkadaşlar. 100.000 paramız var. Evet, bugün bu parayı harcayıp admin paneline ne alacağız? İlk şunu alalım. Admin paneli alalım. Ve uçan halıyı da alırsa ölebilirsin ve uçan halıyı da bir dakika ya, mesaj yazmasınlar ya ben videoda. Aha, admin komandası girelim, ne var? Ne? Emotes. Ha ya. Aura. Sit. Bu ne? Abi. Yok ya, istemez. Hepsi mi Robux aldım? Ben boşuna mı aldım? Dörtten yok. Bu değil. Ne lan bunlar? Ha, bu dur bir dakika. Ha. Worm ne? Bu olmuyor. Aura. Bu da olmuyor. Helikopter. Lan bunlar hiçbir olmuyor. Plane, tank. Lan bir mesaj atmasalar olmuyor ki arkadaş. Kötü. Hide. Dog. Bu ne lan? Burada ne işe yarıyor? Bir dakika ya, şunlar gitsin kenardakiler. Ekran doldurdular ya resmen. Ne pas? Dur bir dakika. Abi Buffy oldum. Buffy neymiş? Böyle oluyoruz arkadaşlar. Buffy. Buffy. Bu ne? Vormafi. Kafamıza ne oldu? Bir dakika. Kafam bak. Lan kafam solucan oldu ya. Şimdi kafama ne oldu? <laughs> Aşırı komik oluyor. Pasifi. Ah, bu iyiymiş. Biraz iyi. Fekli. O. Bu ne lan, ben görünüşüm mü değişecek sadece? Bu ne ya şimdi? Ben görünüşümü Bunlar galiba görünmüşüm Big Fish. Böyle. Ne? Böyle oluyor. Ya birisi bana vurmaz mı? Evet. Dur bir dakika arkadaş ya. Bir. Keperi ne? Böyle bir şey. Bu ne? Ab, bu ne lan, ne oldu bana? Fatly. He, Fatly'den sonra size. Dur bir dakika. Şu admin paneli bir kapatmayın. En üstte uçalım. Burada bize vuruyorlar, duruyorlar. Valla parayı bulduk, harcıyoruz ya. 100.000 para harcıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir like'ınıza yani ben bu 100.000 eşi parayı kaç saattir uğraştım uğraştım ve buldum. Sonra size bu işe yaramıyor. Glass bu ne? Aa, cam oldum, bu iyiymiş bak. Görünmez oluyor da biraz tam görünmez olmuyor. Ne o? Bu ne? Shiny. Shiny. Böyle bir şey. Aa, ghost var. Aa, hayalet olduk lan. Gold var. Spin ne? Gold'u kapatalım şimdi. Lan bu ne? Big hair. Ne oldu kafa? Bu nasıl çalışıyor ya? Player'di. Ha. Player ismini de yazacağız. Small hair. Hiç işime hiç yaramıyor. Bu sıra bir şey yaramıyor. Entra. Bunlar işe yaramıyor mu yani? Ya. Tin. Aa, fire işe yarar ya bence. Smoke. Glass. Fire. Oh, ho, ho, ho. Bu ne kral bir şey. Smoke. Bu fire ayrı. Ha, böyle duman çıkarıyoruz. Şu dumanı da kapatalım. Aa, bu efekt değilmiş. Jump. Bu ne? Burada mı zıplıyoruz? Nasıl bir şey lan bu? Aa, görünmezliğe bastım yanlışlıkla. Invisible var. Sit var. Sit fazla işimize yaramaz. Materyal var. O zaman fazla mı incelesek ya? Lan ben ne yaptım? Evet. Arkadaşlar bir dakika. Reset çek. Hide quit. Ha. Arkadaşlar korktum ya. Aşırı fazla korktum. Bir dakika. Şimdi sen invisible şeyle insanları trollesek mi ya? Evet, o troll yeri var ya burada, bir yerlerde var ya troll yeri. Onu yani düğmeye basacaksın. Aa, burada bir tane düğme var.
Beni uçurdu. Uçurdu. Sonunda bastı. Ve şimdi görünmez olacağız ve yukarıdan düşeceğiz. Ve bu adamı gizlince öldüreceğiz. Şuraya geleceğiz. Tam olarak şuradan. Tam olarak şuradan. Ama bizim panelimiz gitmiş ya. Ölünce panelimiz de gitmiş. Doğru. Panelimizi şuradan bir alalım. Ne oldu? Neden alamıyoruz? Para da gitmiş. Bir dakika ya. Oyundan çıkıp girsek mi ya? Zaten alabiliriz her şeyi. Ayrıl. Bir dakika. Yeniden gir arkadaşlar ya. Para falan filan. Ne aldık? Admin paneli girdi. Oyunu çıkıp girince bu arada kayboluyor. Size kötü yanında söyleyeyim. Bir dakika, uçan halıyı ilk önce alalım. Uçarak oraya. Çıkar mı? Şunu alalım da şöyle. Uçalım, sadece admin panelini alırsak yeter. Ama 15 binliği de almak istiyorum. İki kere daha, bir tane bu, bir tane de sonra uçarsak her şeyi alabiliriz. Paramız var. Olacaktır. Bir tane geldi. Ve sonuncu kez. Sonuncu kez de uçuyoruz arkadaşlar. Ve paramız her şeye yetecek. Şimdi bakın. Nerede admin? Bir daha o düğmeye basmayacağım. Admin panelimiz de geldi kenarda. Bir de şunu alalım. İşte bu. Şimdi trolle başlayabiliriz. Nerede Invisible? Fat, fat, small. Ha. Invisible'ı Invisible olalım diye. Bir dakika. İnsanları şılaplayacağız ya resmen. Aa, burada hiç kimse yok. Aa, bu adam keçiyormuş. Haberimiz bile yokmuş. Of, dövdük ve gördünüz mü ya? Sen kimsin ha? O eşya taşıymış. Bu hız, bu beni şey. Bu neden, ben neden öldüm ya? Bir dakika, admin panelini çalıştırayım. Invisible. Başka bir şey kullanalım mesela lazer. O lazer. Ya Robux'muş ya. Ben sanırım Robux. Ne kombunar. Kombunar ya isteme. İstemiyorum, istemiyorum kombunar. Respawn bizi öldürecek galiba. Bastık. O direkt öldürüyor. Nesi çıkmış ki iyi de. Bazı işinize yaramaz ya bu iş. Face neymiş ya neymiş. Ne yanlar? Var. Aa, var mı kapa? Bu ne lan var? Shogu değil. Name. Annem.
Ya name'imizi değiştirmeyi tam bilemedim. Aa, ismim gizli. Hide name. Aa, bu iyiymiş. Bir de ki görünmez olalım hem de ismimi gizli. Night Vision. Aa, insanları görebiliyoruz. Oha, bu da iyiymiş Night Vision. Night Vision bir de Invisible şey, ismini de gizliyoruz yani. Bayağı iyi bir troll olacağını düşünüyorum. Nereye sıkıyorum ya Allah aşkına. Biraz gitsin sohbette yazdığımız. Aa, bu arada görünmezleri de görebiliyoruz ya galiba. Sen gider misin ya? Aa, düştü arkadaşlar. Bize bakan birisi geliyor mu? Bir dakika ya, bizde uçan ne var? Biz ne olur? Ama gelenler var. Abi bekle. Birisi gelmiş lan, ona yetişeceğim. Bir dakika şurada duralım. İyi bir video yaptığımı düşünüyorum ya arkadaşlar. Oha, öldü. Allah. Şurada eğlenceliymiş. Aa. Sen kimsin lan benim yerime burada susuyorsun? Aha. Ya bizde iş bitmiyor. Mesela. Aa, kaçtı. Nerede ya? Ha. Bu eğlenceliymiş lan. Biraz eğlenceli ya. Nasıl derse. Lan ben mal mıyım, ben mal mıyım, ben mal mıyım ya? Neden yaptın şunu? Ha şimdi bir de bir dakika. Command. Command'lar kapat. Bu ne? İşte ha. Invisible. Bak hepsini yerine yapalım. Night Vision. Hide name. Aha. Peki şuralarda falan filan kalsın ya. Ha, insanlar türlerlemeye. Aa, burası neresi? Buraya uçan halıya mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Ya. Ama buranın sonunda grapple gun var da. İşimize yaramaz. İnsanlar nereye geliyor ya buraya? Uçan halılar yok, bir şey yok. Acaba bizde buton falan filan mı var ya? Ne? Burada ok işareti var lan. Ben yeni görüyorum. Bu ne?
Abi burası daha deminki yere atıyor. Grapple gun var buradan. Oyunu bitirdiğinizde ise size şuradan 8000 para veriyor. Aa, şapal ya. Şaplak. Envanterimize geldim. Bu şaplak diyorlar bozuk. Aynen aynen, doğru diyorlar. Şaplak bozuk, evet. Arkadaşlar, ben oraya şuradan gidin, grapple gun'ı alın. Şu parkuru yapmanıza bile gerek yok. Yani. Grapple gun'la şuradan biliyorsunuz ki buradan tutunamıyorsunuz. Bu köşesine geliyorsunuz. Tam köşesi bile lazım değil yani. Biraz ucuna geldiğin zaman atabiliyorsunuz ve atıp tutunmanız yeter. Yani bunlar biraz zor, ince butonlar biliyorsunuz ki. Yani şuradan ki bedava 8K para. Lan ben neden bastım ya? Dur bir dakika. Ne topu? <laughs> Öldük sandım. Harbiden de ölmüşüz. Aha. Bak. Mesela bazılar buraya gelecek. Invisible hilemiz. Hop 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 hop. Ben mesela basıyorum. Ne oluyor şimdi? İnsanlara şöyle korktu şey yapabilirsiniz ya, basabilirsiniz bize. Night Vision olsun. Bilmem. Hide name. Adımızı gizleyelim. Aynen, bu ne? Galiba işe yaramıyor ya hide name. Ya bence işe yarıyordur ya. Yazılar gelse de. Şuraya şunu atarsak. Aa, yok ediyor da iyiymiş. Mesela bakalım kim ne yapıyor. Abla, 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 abla. Bas buraya, bas buraya, bas buraya, bas buraya, bas buraya, bas buraya, bas buraya. Oo! Gördünüz mü adamın yaptığını bu arada? Oha. O zaman arkadaşlar, dur bir dakika. Videonun bitişini. O zaman arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.